Ben güldüm sen ağlattın Ben sevdim sen aldattın Beni tuzaklara attın Yaşlar döktüm senin için Ben güldüm sen ağlattın ben sevdim sen aldattın beni tuzaklara attın yaşlar döktüm senin için sensiz yaşıyorum sanma sensiz viraneyim anla Gözlerimde Yaşlar döktüm senin için Sensiz yaşıyorum sanma Sensiz bir neyim anla Gözlerimden damla damla Yaşlar döktüm Bakar dururum albime Yine düştün hayalime Sevdanı ektim kalbime Derin ektim senin için Bakar dururum albime Sevdanı ektim kalbime